Rahatsız olmayın. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Sağlığınız sağ her şey yolunda mı? Siz nasılsınız? Ben de çok iyiyim. Çok iyisin. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Zaten gelmek istiyordum. Bu vesileyle de karşılaştık. Çok sağ olun. Sizi de hiç olmasa çok yakın arttı. Benim için de büyük onur efendim. Çok Hoş teşekkür geldiniz bu ederim. Böyle bir konu özellikle Böyle bir konuda buluşmamız ayrı bir anlam taşıyor. Evet, heyecan verici. Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun, ben teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz. Merhaba efendim. Buyurun, söyle buyurun efendim. Bizdeyiz. Efendim, ellerinize sağlık. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Buradan mı başlayalım? Evet. Sağ olun. bir heykel tıraş toplam 37 eseriyle başvuruda bulunmuştur. Or öncelikli olarak sayın belediye başkanına çok teşekkür ediyorum. Çünkü böyle bir duayen, üstadla hocayla ülkemizin çok önemli bir sanatçısıyla bizi bir araya getirdi. Bornova'yı, İzmirlileri buluşturdu. İzmirli sanatseverleri buluşturdu. Ben çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Ben ederim. Efendim, bir Çınar'la beraberiz. Ethem Çalışkan. Bir hattat, bir sanatsever. O çok büyük bir Atatürkçü. Ona çok büyük bir alkış istiyorum efendim. Atatürk sevgisini portrelerde yüz ifadelerinden anlayabilirsiniz. Ethem Çalışkan'ın çizimleri hep Atatürk'ün şefkatli ve gülümseyen ifadeleriyle doludur. Ethem Üstad, Ethem Çalışkan, bizi kırmadınız, Bornova'da bizimle beraber oldunuz. Biz size minnettarız. Sizin gibi değerleri her zaman bu sanat sanatseverlerle başımızın üstünde taşımaya her zaman hazırız. Kurtuluşumuzun 100. yılı etkinlikleri kapsamında aramızda olmasından dolayı gerçekten çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Çok heyecan verici. İzmir'in işgalinden kurtulması kurtulmasının 100. yılı. Atatürk bütün dünya duysun ki efendiler artık İzmir hiçbir kirli ayağın üzerine basamayacağı kutsal bir topraktır demiştir. İzmir tam 100 yıldır Cumhuriyet'in, özgürlüğün, demokrasinin, bağımsızlığı ve çağdaşlığın yıkılmaz kalesi durumundadır. Ne mutlu 100 yıldır bu coşkuyu yaşatanlara, ne mutlu çağdaşlığı ve demokrasiyi savunanlara, ne mutlu Türk'üm diyene. Hoş geldiniz efendim. Bornova Belediye Başkanı beni 9 Eylül'ün yıl dönümünde 100. yıl dönümünde aranıza bir değer olarak getirmekle kendisine teşekkür ediyorum. Ama Ama şunu söyleyeyim. Ben benden daha çok bu yüzüncü yılı kutlamasını, konuşmasını, bilgisini sizlere aktarabilecek çok insanların olduğunu da biliyorum. Benim için onur verici bir olay bu. Geldim, sizlerle birlikteyim. Yes, yes. i right,